Selam arkadaşlar. Bugün AutoCAD 2020 üzerinden bir kedi çizimi yapacağız. Teknik resim bu. İlk baş kafa kısmını çizerek başlayalım. Yarıçapı 9 olan ve aralarında 31 mesafe olan iki tane çember çizeceğim. Tıklıyorum. 9. Biraz yaklaştım şekle. Kopyalıyorum bunu. Enter'a bastım. Sağa doğru 31. Şöyle yapalım. Kopyaladım tekrardan. Enter'a bastım. F8'e basıyorum. Sağa doğru 31. Daha sonrasında tam bunların merkezinde küçük yarıçap 30, büyüğü 40 olan bir elips çizeceğiz. Burada bir yardım çizgi oluşturayım kendime. Sağ klik enter dedim. Center elips seçtikten sonra bu mesafe ne kadardı? 30 birim. Yatay mesafemiz ne kadardı? 80 ya. O zaman yarısı 40 olur. Burayı çizdik. Sonrasında gördüğünüz gibi kulaklarının tam uç noktası merkezden 35 birim uzaklıktaymış. O zaman bunu 35 birim offsetlersem ben şöyle uzatırsam kulak kısmının uç noktasını yakalarım. Daha sonra kuadrantından bir çizgi çiziyorum. Line'a gidiyorum. Tekrar line diyorum, repeat line diyorum. Şöyle bıraktım. Siliyorum arkadaşlar. Trim sağ klikleyip şöyle trimleyelim. İhtiyacımız kalmadı. Bunları mirror komutuyla şu noktaya göre şöyle kaynak objeyi sileyim diyor. Hayır diyorum. Şuraları da trimleyelim. Trim sağ klikledikten sonra belki gereksiz yerleri de trimledik. Sonrasında şu noktadan aşağıda 15 birim, sağa doğru 25 birim olan bir yarıçapı 25 olan çember var. TK Enter dedikten sonra aşağı 15 birim, sağa 25 birim, tekrar Enter basıyorum. Yarıçapımın kaçtı? 25. Bunu oluşturdum. Şu mesafeyi de biliyorum. Şuradan yakalıyorum bunu da. 20 burası, 20 burası. Totalde 40'mış. Yani şöyle line'a geldim. O enter 40 diyorum. Aşağı 40 birim olarak ayarladım ve uzattım. Burayı çizdikten sonra şurada da gördüğünüz gibi yarıçapı 25 olan, şurası merkez kabul edersek bir yarım çember var. Center radius'e gelmeden önce şöyle yapalım. Şu noktayı bulayım. Şu noktada şunun merkezinden inen nokta.
Yani şuradan şöyle inen nokta. Daha sonra Center Radius'a tıklayıp TK Enter diyorum. Sağa doğru 25 birim. Tekrar Enter bastım ve 25 olan çemberi oluşturdum. Yani şunu oluşturdum. Trim sağ klikleyip şuraları bir trimleyelim arkadaşlar. Gitsin. Gene buradaki yarıçapı 25 olan çemberle eş merkez olan ve yarıçapı 15 olan başka bir çember var. 15, onu da oluşturalım. Şöyle trim sağ klik deyip buraları trimliyorum. Daha şunu trimlemeyeyim. Kalsın şimdilik. Şunu silelim. Evet. Trim sağ klik deyip şuraları da trimleyebiliriz. Buna ihtiyacımız kalmadı. Sonrasında şurada yarıçapı 15 olan çember var. Tam şu noktadan şuraya olan mesafede 30 birim. Şimdi Center Radius'a tıkladıktan sonra TK Enter diyorum. Sağa doğru 30 birim gidip yarıçapı 15 olan çemberi oluşturamadım. Fazla gittik. Tekrar bakıyorum. Evet. TK Enter diyorum. Sağa 30 birim gittim. Enter bastım. Yarıçapım kaçtı? 15. Şurayı oluşturdum. Şimdi trim sağ klik. Şimdi trim sağ klik deyip burayı trimledim. Şöyle aldım. Şu kısmı oluşturdum yani. Bunu da aşağı uzatacağım. Yani şöyle uzatacağım. Buna şimdi bir ihtiyaç yok yani. Sonra tekrar ihtiyaç halinde oluştururuz. Şöyle race olan çember varmış. Hemen onu yapalım. Fillet'e tıkladım. Radius'a tıklıyorum. Radius yerine giriyorum. 10. Şurada ve şurasında radius olan çember var. Onu oluşturduk. Şuraya oluşturdum. Daha sonra şurada şöyle gördüğünüz gibi iki tane çemberler var ve bu çemberlerin merkezi şuradan yakalayabiliriz. 20'ymiş. Şurası 20 olur o zaman 40. 40 da burası. Yani yarıçap 80 olmuş olur. Şuraya oluşturalım biz. Şuranın bize tamamını vermiş 120. Şuradaki mesafe 20, geriye 100 kaldı. Buradan 15 çıkarsak 85 kalır. Yani şu merkezden sağa doğru 85 birim gidip R'si 20 olan çember oluşturacağım. Yani bunun merkezinden sağa 85 birim gidip yarıçapı 20 olan çember oluşturacağım. Sonrasında tekrar radius'e tıklıyorum. Quadrant'ın yarıçapı 40 olan çember oluşturdum. Ve bu çemberlerin merkezlerindeki mesafe şuraya yani 40 birim kadar. Bunu copy diyorum. Sola da 40 birim kopyaladım. Daha sonra bu iki çemberi tabi yarıçapı 100 olan başka bir çember var.
Buraya teğet, buraya teğet. R'miz kaç? 100. Şimdi trim diyorum. Şu çemberleri seçip Enter'a bastım. Şu büyük çemberi aldım. Şuraya oluşturalım. Şurada R'si fillet zaten 10 olarak ayarlamıştık biz. Şöyle şunu şöyle 10 olarak ayarladım. Trim sağ klik deyip şu gereksiz yerlerimi trimliyorum. Buraya oluşturdum. Burada da R'si 20 olan iki tane çember var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle radius'a tıkladım. TK Enter diyorum. 20 gittim. Enter'a bastım. Yarıçapı olan 20 olan çember oluşturdum. Aynı şekilde de burada da aynısını yapacağım. Tıkladım yine. TK Enter diyorum. 21'i gidip tekrar Enter'a basıp 20 olan çember oluşturdum. Trim sağ klik deyip şurayı ve şurayı trimledim. Şurayı oluşturmuş olduk yani. Line'a gelip burada bir çizgi çizelim. Burada R'si 10 olan çember var. Flat'e tıklıyorum. 10 olan yeri oluşturmuş oldum. Şurada R'si 30 ve 40 olan çemberleri yapalım şimdi. Line'a geliyorum tekrar, yani şu merkezden şöyle uzattım. Circle'a geldim. TK Enter diyorum. Sağa doğru 30 birim. Bir tekrar Enter'a bastım. R'si 30 olan çemberi oluşturdum. R'si 40 olan çemberi de oluşturalım. Bunu da oluşturduk. Daha sonra bu çemberin merkeziyle şu iki çemberin merkezi arasındaki uzaklık bize 30 birim olarak verilmiş. Merkezden yukarı 30 birim yukarı gidip R'si 20 ve 30 olan çemberleri çizeceğim. Tekrar Enter diyorum tekrardan. Yukarı 30 birim gittim. Tekrar Enter'a basıp R'si 20. Tekrar Enter'a basıyorum. Son komutu tekrar ediyorum. R'si 30. Bunları çizdik. Şimdi çok bir karmaşa oldu. Karmaşayı düzeltmek için hemen şöyle uzattım şunu. Repeat line diyorum. Şöyle de şunu uzattım. Şimdi trim diyeyim. Şunu, şunu ve şunu seçip Enter'a basıyorum. Şu ikisi gitti.
Burada da trim, sağ klikleyip şuraları trimledim. Trim diyorum tekrar. Enter'a bastım. Şurayı da trimledim. Şimdi şuna teğet ve buna teğet R'si 70 olan çember var. Buna teğet, buna teğet, R'miz kaç? 70. Buna teğet, buna teğet, R'miz 70. Buna teğet, buna teğet, R'miz kaç? 70 olan çember var. Ve buna teğet, şuna teğet, R'miz 80. Tekrar tıklıyorum. Buna teğet ve buna teğet, R'si 80 olan çember var. Şimdi trim sağ klik deyip trim'e bastım. Büyük çemberi, küçük çemberleri seçip Enter'a basıyorum. Ya da şöyle yapalım. Trim, Enter'a bastım. Şurayı şuraya aldık. Şunu şöyle yapalım. Orijinal şeyimiz buydu çünkü. Trim sağ klikleyip şurayı bir trimle bozayım. Şöyle. Sana da ihtiyaç kalmadı kardeş. Sonra çok önemli değil. Center Radius'e tıklıyorum. Trim sağ klik diyorum. Şöyle yaptım. Bakıyorum şu an. Çizmediğimiz herhangi bir şey kaldı mı diye. Sanırım kalmadı. Arkadaşlar teknik çizimimizi tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.